Çok değerli Kızıl Elma Televizyonu izleyicileri, hepinize hayırlı geceler. Bugün 30 Kasım 2025 Pazar. Yeni bir konuyla, yeni konu başlıklarıyla yine sizlerin karşınızdayım. Konulara geçmeden önce YouTube'da GÖKALP Cevdet DERECİ Kızılelma kanalıma abone olmanızı, izlemiş olduğunuz videoları paylaşmanızı, eşinizi, dostunuzu kanalıma abone yapmanızı, izlemiş olduğunuz videoları beğeni yapıp alarm zillerini açık tutmayı sakın ola ki unutmayın. Şimdi değerli arkadaşlar, yine Türkiye'nin gündemini işgal eden konulardan sizlere bahsedeceğim. Bunların başında geçen hafta 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne mensup milletvekillerinin İmralı'ya APO'nun ayağına gitmesiyle ilgili, işte Papa Türkiye'ye ziyaret etti. İznik'te 1700 yıl sonra ayine katıldı. Ve bu gibi konularda sizlere görüşlerimi aktaracağım. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bu çözüm süreci ikinci çözüm süreci. Daha önce 2013 yılında yanılmıyorsam başlamıştı. 2 sene 3 sene ne sürdü galiba. 2015 yılında tam imzalar atılmışken Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın masayı devirmesiyle ilk çözüm süreci bitmişti yani. Şimdi bu ikincisi, ikinci çözüm süreci. Buna da isim bulmuşlar. Terörsüz Türkiye projesi. Şimdi Terörsüz Türkiye. Yani ismi güzel geliyor da zaten Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti PKK'yı içteki eylemlerinden dolayı bitirmişti yani. Zaten benim bildiğim kadarıyla 2-3 senedir Türkiye'de öyle PKK'nın böyle çok ses getirecek bir eylemi yok. Yani bir yerde tek tük eylemleri olmuştur. Onun dışında Türkiye'de terör bitti yani. Onlar şimdi bütün ağırlığını Suriye'de kurulmakta olan bir Kürt devletine vererek orada yapılanmaya gidiyorlar. Şimdi bu Terörsüz Türkiye masalı, tiyatrosu nereden çıktı derseniz onun detaylarına çok girmeye gerek yok. Bunun tek bir şeyi var.
Adalet ve Kalkınma Partisi ileride yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde MHP'yi de yanına alarak Sayın Cumhurbaşkanı olan şu anki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın süresiz Cumhurbaşkanı seçilebilme yolunun açılmasıdır. Terörsüz Türkiye masalı, tiyatrosu da bunun için uyduruldu. Esas nihai amaç Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ölünceye kadar Cumhurbaşkanlığı yolunun açılabilmesidir yani. Şimdi 3 tane milletvekili CHP komisyona üye verdi diye çok kızmıştım Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Ve bu sefer çok doğru bir karar alarak İmralı'ya gidecek heyetin içerisinde kendi milletvekillerine vermeyerek adeta uçurumun kenarından dönmüştür yani. Ve Türkiye'de kamuoyundan büyük bir takdir toplamıştır. Bugün daha yeni anketler çıkmadı. Anketler ortaya çıksın. CHP'nin bu takdire şayan davranışı nedeniyle CHP'nin oylarının anketlerde artışa geçtiğini göreceksiniz yani. Şimdi 3 tane milletvekili, işte MHP'den Fethi Yıldız, AKP'den Hüseyin Yayman ve DEM'den de Gülistan Kılıç Koçyiğit bir kadın. Bunların üçü helikoptere binerek İmralı'ya, APO'nun ayağına gittiler ve ondan görüşme yaptılar. Görüşme tutanakları gizli olduğu için orada ne konuşulduğunu ancak devletin yetkililerin dediğine göre 10 yıl sonra ortaya çıkacakmış. Ama Demli Gülistan Kılıç Koçyiğit işte Dicle Haber Ajansı'na bir demeç vermiş galiba. O demeçte çok detaylı şeyler var da onlara girmeyeceğim. Esas başlık can alıcı konulara değineceğim. Onlardan birisi Apo demiş ki eğer çözüm süreci başarıya ulaşmazsa darbe mekaniği devreye girer ve bundan da birçok kurum, kişiler, yetkililer etkilenir demiş. Şimdi binlerce insanın katili bir adam ayağına gidiliyor. Eğer diyor bu çözüm süreci başarıya ulaşmazsa, ulaştırılmazsa darbeye hazır olun diyor yani. Yani millete korku veriyor yani. Milleti tedirgin ediyor. Hem milleti tedirgin ediyor, korku veriyor, hem de devleti yöneten yetkililere darbe sopasını göstererek bak bu işte dikkatli olun, mutlaka bu çözüm sürecini başarıya ulaştırın demek istiyor yani.
Bundan kaçış yok demek istiyor. Ve onun üzerine eline almış darbe sopasını millete sallıyor, sallıyor, devletin yetkililerine sallıyor yani. Eğer siz kalkıp da meclis olarak bir katilin ayağına giderseniz onun da söyleyeceği laf budur yani. Başka ne bekliyordunuz ki? Başka ne bekliyorsunuz? Zaten demli milletvekiller, onlar PKK'nın meclisteki sözcüleri. Zaten bunları kendileri de inkar etmiyorlar. Koşa koşa İmralı'ya, Apo'nun ayağına gidiyorlar. Yetmedi. Apo'ya siyasi meşruiyet kazandırmak için yani bu işe gönüllü olanları birçok siyasetçiler takla atıyorlar yani. Aman işte Apo siyasi bir kimlik verelim. O bir terör örgütü lideri değildir. Aslında bir halkın, Kürt halkının temsilcisiymiş gibi onu Türkiye kamuoyuna pazarlıyorlar yani. Ya dünyada böyle bir şey görülmüş değil ya. Dünyada bir takım terör örgütleri vardı işte. Bir zamanlar İngiltere'de İRA vardı. İspanya'da Bask vardı. Vesaire gibi yani işte Filipinler'de bir takım örgütleri vardı. Güney Amerika ülkelerinde bir takım örgütleri vardı. Oradaki örgütlerle devlet ve onların liderleriyle devlet asla bir pazarlığa girmemiştir. Ya teslim olun veyahut da silahınızı bırakın, gelin devletin yetkililerine teslim olun demişlerdir. Ama bizde durum çok farklı şey yapıyor. Yani bir teröristin ayağına meclis üyelerini yolluyorlar ya. Yani bir yerde Türkiye Büyük Millet Meclisi onun ayağına gönderilmiştir. Bu Atatürk'ün meclisine, Gazi Meclisi'ne yapılmış bence çok büyük bir yanlıştır ya. Çok büyük bir yanlıştır ya. Ne demek ya? Türkiye'yi bölüp parçalamaya çalışan bir terör örgütünün liderinin ayağına siyasi partiler meclisi de arkasına alarak onu ziyarete gidiyorlar. Ya madem ki Apo'nun söyleyecekleri çok önemliydi. Ya 23 yıldır kaç sene oldu? Evet. Apo neredeyse 26 sene oldu. AKP iktidara geleli 23 sene oldu. Madem ki AKP tek yetkili şahıs Devlet Bahçeli'nin dediği gibi tek yetkili bu işi kotaracak, bu işi çözüme kavuşturacak tek yetkili lider Abdullah Öcalan'dı. 23 yıldır niye o kadar insanın şehit olmasına, ölmesine, yaralanmasına, kolunun, bacağının, gözünün çıkmasına sebep oldular? O zaman görüşseydiniz canım. Niye 23 yıl beklediniz ki? Niye 23 yıl? Çok değil. Bundan 1,5 sene önce PKK'ya, onun meclisteki siyasi temsilcilerine, işte muhalefetteki milletvekillerine, işte onlara oy verenlere demediğini bırakmayan ve onları PKK'lı olmakla, onların değirmenine su taşımakla suçlayan siyaset partileri, işte AKP, MHP, şimdi baktık ki yanına demi almışlar, koşa koşa APO'nun şeyine gittiler, ayağına gittiler. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Ha bir de benim oy verdiğim siyasi partinin lideri bu işin öncülüğünü yapıyor. O daha vahim, daha acı olan bir şeydir ya. Şimdi ben buradan beni izleyen, beni dinleyen, ister AKP'li olur, vatanperver, AKP'li, MHP'li lere seslenmek istiyorum. Diyorum ki, madem ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bu partiler APO'nun ayağına taşımıştır. Bunlara oy vermeyin ya. Bunlara gömün şeye, sandığa, akılları başlarına gelsin ya. Bir hain ayağına Türkiye Büyük Millet Meclisi gönderilir mi? Oraya kendi şahıslara gitmiyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir milletvekili olarak gidiyorlar. Gittiniz geldiniz, ne öğrendiniz? Ne dedi size yani? Zaten onun yetkilileri, bir takım böyle avukatları, parti sözcüleri, onların adamları oraya gidip ziyaret ettikten sonra APO'nun görüşlerinin ne olduğunu zaten bütün kamuoyuna, dünyaya açıklıyorlardı yani. APO'ya gidip görüştü, ne elde ettiniz? Elde ettikleri şey şu. APO'ya siyasi bir kimlik kazandırmak, bir meşruiyet kazandırmak yani. Şimdi ben aynı partinin temsilcilerine diyorum. Şimdi İmralı'ya giden milletvekillerini yarın bir gün Kandil'e de yollayacak mısınız? Oradaki Murat Karayılan, Cemil Bayık, Bilenme Duran, Bese Hozat gibi terörist başlarıyla görüştürmeye yollayacak mısınız? Kandil'e örgütün elebaşısını ayağına milletvekillerini gönderen siyasetçiler herhalde orada gönderirler ya galiba. Zaten yolu açtılar. Şimdi değerli arkadaşlar, bunlar o kadar şımardı ki şimdi Abdullah Öcalan'ın Kandil'deki beyni, dişi Abdullah Öcalan denen Bese Hozat, Bese Hozat mıdır denen bir kadın terörist diyor ki Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde af istemiyoruz. PKK'lı kadroların af diye bir talebi yok. Afı kim ister diyor, suçlular ister diyor. Biz suç işlemiyoruz ki. Türkiye Cumhuriyeti'nden af isteyelim, eve dönüş yasasının çıkmasını isteyelim diyor. İsteyelim diyor. Yani şimdi sen bunlara bu kadar, bu hainlere bu kadar imkan verilirse, bu kadar yani böyle hareket kabiliyeti verilirse onlar da ağzına geleni söylerler. Yani bu kadar askeri öldürmüşler, polisi öldürmüşler, Kürt vatandaşını öldürmüşler, hiç suç işlememişler. Öğretmenleri yakmışlar, öldürmüşler. Öğretmen kızımızı yaktılar, öldürdüler. İstanbul'da bir otobüsün içerisinde bir genç kızı yaktılar. Bu yaptıklarının hiçbir suçu yokmuş. Şimdi bu imajı dünyaya vermeye çalışıyor. Yani bu kadar insan katleden teröristlerin hiçbir suçu yokmuş. Ya bunu da biz diyor özgürlük savaşçılarıyız. Kendi halkımızın özgürlüğü için, bağımsızlığı için savaşıyoruz imajını dünyaya duyurmak için bu katil denen dişi terörist Bese Hozat böyle diyerek dünyaya, Türk kamuoyuna mesaj vermeye çalışıyor. Bizim suçumuz yoktur. Suçu olan suç işler diyor yani. Bunu demeye getiriyor. Ben şimdi buradan şunu demek istiyorum. Şimdi devlet vatana ihanet kanunu çıkararak devlete kim ihanet ediyorsa PKK'lı hainleri, devlete ihanet eden hainlere, bu siyasal İslamcı olabilir, başka örgüt temsilcileri olabilir. Şimdi PKK'lı Kürtçü hainler var. PKK'ya destek veren bir takım insanlar var. Yazılı ve görsel basında bunlar hepsi tespit edilip vatana ihanet kanunundan yargılanıp bunların Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı tamamen sonlandırılmalı, vatandaşlıktan atılmalıdır. Gerekirse bunların tamamı tehcir edilerek anasının şeyine kadar gitsinler yani. Hörekesine kadar gitsinler. Var mı öyle ya? Hem bu ülkenin ekmeğinin suyunu içeceksiniz, havasını soluyacaksınız. Vatana, millete ihanet edeceksiniz, kurşun sıkacaksınız. Ben şimdi düşünüyorum, bu Bese Hozat hala Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı mı? Büyük ihtimalle öyledir yani. Abdullah Öcalan bile Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı ya. Terör örgütü, hain terör örgütün başı olması hasebiyle hala onu bile vatandaşlıktan çıkarmamışlar ya.
Adam her türlü ihaneti yapıyor. Hala Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Her türlü ihaneti yapıyor. Kan kusuyor. Kan kusturuyor Türk milletine. Bütün kinini kusuyor. Hala Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden maaş alıyor ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir ferdi, vatandaşlık kimliğini taşıyor. O zaman bu kimliği taşımayacaksınız ya. Türk size bu kadar batıyorsa Türk kimliğini taşımayacaksınız. Ol vatansız. Bunların hepsini vatansız bırakıp tamamını tehcir etmek lazım. Ya Osmanlı kadar adam olamıyorsunuz ya. Osmanlı ordusunu arkadan vuran o zamanki vatan haini Ermenileri baktı ki Osmanlı baş edemiyor. Cephede Osmanlı askerini arkadan vuruyorlar. Ne yaptı? Osmanlı 1915 yılında tehcir kanunu çıkararak ne kadar vatan haini Ermeni varsa bunların sürdü yani. Ya bunun yanında vatansever Ermeniler yok muydu? Elbette ki vardı yani. Şimdi bunların tamamını tehcir etmesi lazım. Vatandaşlıktan çıkarması lazım. Maaş alıyorsa maaşının kesilmesi lazım. Lazım lazım diyoruz ama PKK'nın Türkiye'deki en büyük temsilcisi, meclisteki temsilcisi ya, Türkiye Cumhuriyeti Devleti hazinesinden yardım veriliyor ya. Yardım veriliyor, yardım. Hani bir zamanlar diyor diye de Devlet Bahçeli. İşte bu PKK'nın meclisteki temsilcisi HDP'nin hazineden verilen parası kesilmesi lazım. Anayasa Mahkemesi bu partiyi derhal kapatması lazım. Eğer kapatmıyorsa Anayasa Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi'ni kapatmak lazım diyen bir adam şimdi İmralı'ya eğer siyasi partiler adam yollamazsa, üye yollamazsa ben yanıma 3 kişiyi alır, İmralı'ya çıkar, bir masa etrafında birbirimize görüşlerimizi aktarırız diyor ya. İşte MHP'nin ve liderinin geldiği nokta burası yani. Zaten Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yani iktidar olmak gibi bir derdi yok. Hiç olmadı bu zamana kadar. Hiç olmadı ya. Ya bir insana şimdi başbakanlık teklifi yapılır da elinin tersiyle iter mi ya? Madem ki sen Türkiye'yi yönetmeye talip değilsin, bu kadar insanları, bu kadar ülkücü, MHP'li niye boş yere umutlarını kırıyorsun ya, yok ediyorsun? Efendim BK'yı da BK, BK'yı da BK, BK, BK. Ya bu BK'yı MHP'den başka düşünen yok mu? Gel iktidar ol. Bu ne kadar BK varsa, sıkıntı varsa bunları def et.
PKK'nın meclisteki, dağdaki, şehirdeki ne kadar beyaz yakalı, eşkıya yakalı varsa hepsini bunlar topla. Ya bunları vatandaşlıktan çıkar veyahut da gerekli şeyi ver, idamı çıkar, hepsini sallandır şeyde. Dar ağacında. Ya sen bunları yanaşmıyorsun. Hiç böyle şey yapma. Efendim bek hadi ya, ülkücüler birilerini efendim istetmesin mi yani? Yazık değil mi ülkücü hareketin bu kadar emeğine? Herkes başı öne eğik. Devlet Bahçeli'nin bu tavrından dolayı yani. O zaman bırak kapat partiyi. Ülkücüye baksın başının çaresine ya. Ne şey yapıp duruyorsun ya? Seçim geliyor, bize oy verin. E ne olacak siz oy verip de? İşte veriyorlar burada Kocaeli'den bir tane. O da kendi adamını getiriyor buraya. Kocaeli'deki MHP'lilere, ülkücülere, buradaki seçmenlere karşı keçinin kılı kadar faydası olmayan kişilere burada liste başı yapıyor. Onlar da bayramdan bayrama ya geliyorlar ya da gelmiyorlar yani. Ben devlet yetkililerinden ricada bulunuyorum. Ne kadar PKK'lı, Kürtçü hain varsa, bu ülkenin ekmeğini yiyip de ihanet ediyorsa, onların kurduğu siyasi partiyi de tamamen kapatıp ne kadar onlara destek veren varsa, zılgıt çekip halay çeken varsa bunlar tespit edilip tamamı bunların tehcir edilmesi lazım. Ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kimliğinden bunlara tart etmek lazım yani. Bu kadar ihanet yeter ya. Lan 40 senedir, 50 senedir PKK ile uğraşıyorlar ya. Daha Cumhuriyet'in ilk yıllarında, daha Cumhuriyet daha yeni toy genç bir devletken, bir takım imkanlardan mahrumken en büyük isyanı Şeyh Said çıkarmıştı. Ve Şeyh Said isyanını o günkü kıt imkanlarla Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk bir senede onun hakkından geldi ve elebaşlarını da bütün yalvarmalarına rağmen biz ettik siz etmeyin, bizi işte 100 yaşına kadar hapiste tıkın ama idam etmeyin diye yalvarmalarına rağmen onları halkın gözünün önünde darağacına sallandırarak hainlere gereken dersi vermiştir yani. Haine anladığı dilden konuşacaksın ya. Sallandır bakalım dar ağacında. Bir daha gıkını çıkıp da şey yapabilir mi? Öyle gebersin gitsin yani. Şimdi değerli arkadaşlar, diğer bir konu da Biliyorsunuz Papa, yeni seçilen Papa Türkiye'ye ziyarete geldi. Ve ziyarete gelmesiyle önce Ankara'ya gitti. Sayın Cumhurbaşkanı tarafından askeri törenle karşılandı. Aynı zamanda bir dini lider olduğu kadar bir de devlet başkanıdır. Vatikan diye bir devletin başkanıdır yani. Devlet başkanıdır. Sonra Anıtkabir'e gitti. Orada Anıtkabir'de Atatürk'e saygı duruşunda bulundu ve daha sonra Osmanlı'nın, Selçuklu Devleti'nin, Türkiye Cumhuriyet Devleti Cumhurbaşkanı Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ün Papa'nın İznik'te ayin yapma teklifine izin vermeyen bunlar işte Osmanlı'ydı, Selçuklu'ydu, Atatürk ve 1700 yıl sonra İznik'te ilk defa Papa'ya ayin yapma izni veren AKP'dir. Yani bu şey AKP'ye nasip oldu yani. Başkalarını, muhaliflerini AKP'liler Papa ile neyi görüştünüz? Bu Haçlı İttifakı içerisinde niye yer aldınız diye suçlarken bir de baktık ki Haçlı İttifakı içerisinde kendileri yer almış yani. Dinsiz dedikleri Mustafa Kemal Papa'ya İznik'te ayin yapma izni vermezken, Osmanlı vermezken AKP veriyor. AKP verebiliyor yani. Sorsun onlara, Papa'nın en büyük şeyi, muhalifi. Ama bakıyorsunuz ki ikisi yani bunlar bir araya geldiği vakit can ciğer kuzu sarması oluyorlar. 10 Kasım günü Kocaeli'de Atatürk'ün ruhu için mevlid okundu ve Türkiye'de ne kadar siyasal İslamcı müptezeli varsa bunlar hepsi ayağa kalktılar. Nasıl işte tırnak içerisinde dinle, imanla ilgisi olmayan dine karşı Mustafa Kemal'in ruhu için camilerde mevlid okutulur diye ayağa kalkan siyasal İslamcı müptezeller Papa İznik'te ayin yaparken gıkını dahi çıkarmadılar. Gıkını dahi çıkarmadılar. Niye çıkarmadınız lan? He? Niye cami önlerinde şey yapmadınız? Niye sokaklarda yürümediniz? Filistin için Bilmem kaç sefer şey yaptınız. Papa geldi burada ayin yapıyor. Yetmedi Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde işte bir takım ilahilerle karşılanıyor. Yani Hazreti Muhammed'i söylenen ilahiyle karşılanıyor. İstanbul'da arenada ayin yapılıyor. Ve Türkiye'deki siyasal İslamcılardan, şeyhlerden, şıhlardan, tarikatçılardan gık yok. Gık yok. Sıra Atatürk'e geldiği vakit onu ne dinsizliğini bırakıyorlar, ne imansızlığını bırakıyorlar, ne kafirliğini bırakıyorlar. Haşa. Bu ayıp, bu günah sizlerin boynuna olsun. Ey siyasal İslamcılar. Şimdi diyelim ki Apo geldiğinde iktidarda AKP değil de işte CHP olsaydı veyahut da MHP olsaydı, yani Devlet Bahçeli'nin MHP'si değil, Alparslan Türkeş'in MHP'si iktidarda olsaydı veya Papa gelip bırak orada ayin yapmayı, zaten yaptırmazlardı da, yani Papa'nın o saydığım partiler Papa'nın gidip de İznik'te ayin yapmasına izin vermezlerdi. Velev ki öyle bir istekte bulunsaydı bile Papa bu basında yer alsaydı, siyasal İslamcılar verilmeyen izni sanki verilmiş gibi Türkiye'nin altını üstünü getirirlerdi yani. Al, İznik'te ayin yapılmasına müsaade edildi. Orada ayin yapıldı. Ve Türkiye'deki siyasal İslamcılardan gık yok. Tık yok. Ulan siz Müslüman mısınız be? Sizin her tarafınız Müslüman olsa ne olur yani? İşte sizin gerçek yüzünüz Papa'nın Türkiye'ye gelip İznik'te ayin yapmasıyla ortaya çıktı. Demek ki bu siyasal İslamcıların çoğu Papa'nın müridiymiş demek ki yani. Değerli arkadaşlar, konuşmamı burada son verirken hepinize hayırlı geceler diliyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.